Allah. Allah. Çok yorgunum. Yorgunluktan uyandım.
Ay aşkım, okulda sana çok mu yükleniyorlar?
Yok canım, müdür yardımcılığı coğrafyacıyım ben. Eğer yüklenilecekse ben yüklenirim. Top sindir Mürsel.
Mürsel, şöyle bir iki gün izin alsan da kafanı dinlesen ha? Aşkım, gece ne oldu hatırlıyor musun?
Nazan. Ah, tabii ki hatırlıyorum. Dün gece inşaattaydım ve şantiyeye beton döküyordum. Ta, çocuğumuzu temellendiriyordum. Beton, beton, beton.
Ya Mürsel, iptal ettirtme bana ruhsatını, onu sormuyorum. Sonra ne oldu onu hatırlıyor musun?
Uyudum. Neyi hatırlayacağım ki? Gördüğüm rüyayı bile hatırlamıyorum. Tara. Nazan. Pırtladım mı yoksa ben? Ne var canım, insanlık hali. Sen de pırtlıyorsun. Ah, hem seninki insanı uyandıracak cinsten. Ah, bundan sonra seni saat yediye kuracağım.
Ay pissin Mürsel, çok pissin, yapma. Çok kötüsün.
Ne var canım, insanlık hali. Herkes pırtlıyor. Aa, neden geçemiyorum? Arkaya doğru ilerlesek ya beyler. Mahallede bir sürü boş yer var. Bana bak, kamu personeliyim ben. Vallahi bir kamyon adam toplarım, kamunuza koydururum ha. Polis çağırayım mı alsın sizi önümden?
Abi bir terbiyesizliğimizi gördüysen affola.
Ne oldu? Polis lafını duyunca abi totonayım ayakları. Bana bak, kamuyum vallahi. Fermuarım bassan altı aydan başlar.
Abi dün bize çok iyi bir ders verdi. Sahipsiz sandık bu mahalleyi.
Aa, ders mi verdim? <laughs> Nerede kalmıştık? İç Anadolu bölgesinden bahsettim mi size?
Abi taşıyalım. İstersen Koyu Bilal'in tahsilatının yüzde ellisi de senin olsun abi. Dizgin abi arada sen olduğunu duyunca yarısına da razı oldu.
Ne tahsilatı? Bilal lafı etmeyin bana. Uyuz oluyorum zaten. Muhatap etmeyin beni onunla. Unutmasın ki elli santimlik cetvel bir metreyi de ölçer.
Eyvallah abi. Eyvallah. Çok doğru konuştun.
Değil mi? Hadi bakalım.
İyi dersler. İyi dersler.
Mürsel Bey, dersinize girmeyecek misiniz?
Yok ben ileriki müfredata bakacağım. Sonunu çok merak ediyorum. Geçen bölüm acayip heyecanlıydı. Vah, sardır Mürsel. Allah'ım ya. Danalar gibi uyudum. Hala uykum var. En iyisi kafamı koyayım biraz şöyle ya. Vah, kafama bak. Hemen kondu. Kon.
Zek sende tam liderlik vasfı var ha.
Oğlum şartlarım uygun lan. Abaküs gibi kafa, barbekü yürek, kınalı bilek. Biraz daha bitim kanlansın, partine en kuracağım ben. Bak hatta biz şimdiden gençlik kollarını kuralım, koldan vites atalım lan.
Mürsel hocam biz özümüzde çok iyi çocuklarız. Bakın nasıl sorumluluk alıp veriyoruz.
Kes! Ben bir tek gördüğüme inanırım. Bakın, diğer mahkumlar harıl harıl harıldanırken siz burada kirişliyorsunuz. Nerede bu müdür? Ha? Müdür!
Ne oldu Mürsel Bey? Okulun kurallarına uymayanlar mı var yoksa?
Bu uygulama okulun kurallarına uymuyor müdür. Bu soğukta bu sabileri üşütmek hiç yakışıyor mu sana ha? Keşke. Keşke ismin unisex olacağına yüreğin unisex olsaydı. Herkesi bir düşün.
Mürsel Bey, müfredatta kişisel gelişim ve sivil savunma adına bazı uygulamalar var. Ben de yangın tatbikatı yaptıracağıma bahçeyi temizletiyorum. Aramızda bir okul kuralının lafı mı olur canım?
Bana bak müdür. Ben senin bildiğin öğretmenlere benzemem. Bozarım bu oyunu. Bana Katar Mürsel derler. Fakirin cebine bin, zalimin yüzüne kin katarım.
Tamam coğrafyacı Mürsel Bey. Hadi çocuklar toplayın alet edevatlarınızı, sınıflarınıza yavrum.
Siz durun. Siz bahçeyi temizlemeye devam edeceksiniz.
Bak enişte bey, deminki isyanını takdir ettim. Ama bana kesik atma ya. Bak ben iki yaşından beri isyan ederim. Bu işe yıllarımı verdim ben.
Çok konuşma Zekai Çavuş. Yılanın başı olan yılanın sonu da olur. Erken kalkan erken yol alır. Dal sarkar. Hadi işinizin başına. Hemen! Şimdi!
Şimdi.